şehir hattı vapurlarında satış yapmaya 7 yaşında başladım. Kara kedi katarak bu bir aile dramıdır zaten. Babamın daha doğrusu eve bakma işi <laughs> nedeniyle kaste satarak hayatımı kazanmaya başladım. Katta bir ara buradan dışarı gidip Almanya'da dahi satışçılık yaptım. Şöyle söyleyeyim bunda, maynadan mutan bite kokan diyerek Drymark dry mark' diye yüzük sattım Almanya'da ve Baro fabrikasının önünde, daha doğrusu Sabo fabrikasının önünde, Baro'nun önünde satıcılık yaptım. Efendim, hanımefendiler, beyefendiler, en güzel günlerin canı gönülden sizlerin olmasını dilerken efendim, bakın şu elimde görmüş olduğunuz kalem, stella dolma kalem. Gümrükten çıkış 1 milyon 7 bin adet, alış 39.25, satış 35 liradır. Ama nasıl oluyor lütfen dikkat buyurun efendim. Şu gördüğünüz kalemin ana gövdeyi sağdan sola doğru çevirin, açılır. Bastırın pistone, koyun mürekkep okyasına, piston geri çekilirken az daha mürekkep alır. Uç 8 mikron kaplama, senelerce kullanın kararmaz, paslanmaz. Damak gizli, perikan damak bir damla mürekkep akıtmaz. Ben yolculardan birisi olarak kabul ediyorum kendimi çünkü halk bana alıştı. Hatta küçüklüğümden beri bazılar der ki seni biz kısa pantollu zamanından beri tanıyoruz. Bu nedenle beni tedirgin olmuyorlar, alışıklar. Hatta bir mal alırken dahi güvenerek alabiliyorlar. Çünkü yarın yine burada göreceklerinden eminler çünkü. Yalnız 35 lira verdiğiniz kalemi cebinize koyup gitmek yok. Bunun yanında şöyle bir adet keçeri, ispirtolu, flamaster diye tabir edilen bu kalemden para alın diyor. Hatta bunun yanında ayrıyeten şöyle tükenmez kalem kırtası 27,5 27 buçuk lira fiyat koymuşlar. Bu kalem de ücretsiz. Böylece çağdaş yaşamın modern gereği üçlü kalem toplumu tamamını 35 liraya satıyorum efendim. Satıcılık yapmak yasak ama bunun cezası gayrimeşru bir yolu yok. 25 lira veya 50 lira cezası var. Bu cezayı ödedikten sonra satış yine serbesttir. Bir büyük mağazaların biliyorsun ki büyük kiraları var. Bunun yanında bunların tezgahta. Örneğin bir büyük mağazaya girdiğin zaman biliyorsunuz klima cihazları var. Soğuk sıcak hava tertibatlı. İçeri girdiğiniz 3-4 tane tezgahlar güzel hanımefendi sizinle alakadar olur. Dışarı çıktığınızda anlıyorsunuz muz gibi soyulmuşsunuz ama iş işten geçiyor. Benim biliyorsunuz 50 milyonluk gemide satış yapıyorum bir defa. Benim gemim Beyoğlu'nun en lüküs mağazalarından daha iyi oluyor. Ve kira da vermiyorum. Vergiden de mafum. Aldığım malı satarken sadece bunun faturasını ödemiş oluyorum. Özellikle bizler manavdan daha iyi mal alacağımızı, örneğin işportadaki arabayla giden bir tezgahları önemsemiyoruz. Buradan aldığımız malla oradaki arasındaki farkı düşünüyoruz. Aslında ben burayı arabada satılan mal daha iyi ve daha ucuz oluyor. Örneğin her yerde topluluktan alışveriş yapmak daha iyidir diyorum. Lüküs mağazaları aldanmak yersiz. Kusura bakmayın sosyetenin, kusura bakmayın, sosyetenin cilalı salonlarında bir kadın bir şampanya. Ayağımızda makosen, boynumuzda popyon, kravat dans etmeyip hayatını belki gemide, sokakta, herhangi bir yerde satış yaparak devam, devam ettiriyorsak herhalde satış yapmak, daha doğrusu isportacılık yapmak ayıp değildir.